Günaydın arkadaşlar. Bugün sekiz Eylül. Üzümler toplanıyor yavaş yavaş. Asmamız var, kocaman bir asmamış. Böyle her tarafa sardı kendini. Ben de bugün ilk defa üzüm topluyorum. Gerçi böyle yemeklik alıyorduk ama bunlar da bugün sirkeden yapmak istiyorum. Meyve suları. Ondan sonra dolaba atacağım buzluğa. Bunlar bahçenin dışına taştı. Daha burası benim bamya tarlam. Bamya, bamya tarlama taştı üzümler. Şimdi bahçenin burası ne varsa onu toparlayayım. Bunlar biraz daha olması lazım herhalde. Esas çok güneş gören bir yer ama çabuk olmamış burası. Biraz daha bekleyeceğim bunlar için. Mis gibi hepsi. Hoşça kalın.